Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Mehmet Büyükekşi bizlerle birlikte. Adettendir. Öncelikle organizasyonu nasıl buldunuz ve hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Gayet güzel. Türk futbolu adına önemli bir katkı sağlayan bir organizasyon. E, Turkuaz e, Medya Grubu'na çok e, teşekkür ediyoruz böyle bir etkinliği yaptığı için.
Süper Lig'de son dönemdeki en kıyasıya yarış e, oynanıyor diyebiliriz. Ayağınız uğurlu geldi diyebiliyor muyuz?
İnşallah e, önemli olan e, kalite, önemli olan birçok e, kulübün e, son ana kadar iddiasını sürdürmesi. Böylelikle de seyir zevki güzel, e, kaliteli ve rekabetin e, özellikle fair play içerisinde olduğu bir lig olması bizim açımızdan en önemli konu bu.
Bir de son olarak şunu söylemek istiyorum. Sizin yaptığınız son açıklamalardan sonra Süper Lig'de gözle görülebilir bir hakemlerin performansında artış var. Dünya Kupası arasında hakemleri bir seminer vesaire bu tarz bir şey bekliyor mu?
Şu anda e, dün bugün seminerimiz var zaten. Hugh Dallas geldi. Dün hakemlerimizle birlikte bir piknik yaptık. Onlara bir yemek verdik. E, Bülent Sertaç'ı getirdik, Yılmaz Erdoğan'ı getirdik. E, amacımız e, sosyal olarak da onlara e, katkı sağlamak, üzerlerinden stresi atmasını sağlamak. Biz hakemlerimizin e, daha iyi olması için eğitimine çok önem veriyoruz. İnşallah bundan sonra da çok daha iyi olacak.
Çok teşekkür ederim başkanım.